After start checklist.
Anti-ice.
Off.
ECOM status.
Checked.
Pitch trim.
Set and checked.
Rudder trim.
Ready.
Ready.
Take off.
Check.
Herkese merhaba, ben Hüseyin. HuseyinTheAviator kanalına ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Microsoft Flight Simulator 2020'deki uçuş deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bugün sizlere uçuş simülatörü deneyiminizi üst seviyeye taşıyacak harika bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama FS2Crew. Bu uygulama sayesinde sanal bir yardımcı pilotla çalışarak daha gerçekçi ve daha profesyonel uçuşlar gerçekleştirebilirsiniz. Eğer uçuşlarınızı daha sistemli ve daha keyifli bir hale getirmek istiyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Öncelikle FS2Crew nedir? Bundan biraz bahsedelim. FS2Crew uçuş simülatörleri için geliştirilmiş bir yardımcı pilot sistemi. Gerçek dünyadaki gibi bir kokpitte uçuyormuş hissi veren bu uygulama uçuş prosedürlerini ve checklist süreçlerini çok daha kolay bir hale getiriyor. Bu uygulama sesli komutlar veya düğmelerle kullanılabiliyor değerli dostlar ve profesyonel bir uçuş ekibiyle çalışıyormuş gibi hissetmemizi sağlıyor. Özellikle ticari uçuşlarda prosedürlere uygun hareket etmek isteyen sanal pilotlar için muazzam bir araç. Bu uygulamanın özellikleri ve bazı avantajlarından bahsetmek gerekirse de sesli komut sistemiyle çalışabilen bir uygulama, örnek veriyorum. Flaplar 1'e dediğiniz zaman flapları 1'e alır. İniş takımları aşağı dediğiniz zaman iniş takımlarını aşağı alır. Gerçekçi checklistler yapabilirsiniz. Airbus'ta özellikle güncel bir checkliste sahip. Ekip çalışması yapabilirsiniz. Crew Resource Management açısından fena bir deneyim sunmuyor gerçekten. Özellikle karmaşık prosedürlerde yalnız uçmak yerine bir yardımcı pilotla uçmak büyük bir fark yaratıyor simülatör deneyimi açısından değerli dostlar. Evet, biraz da uygulamanın nasıl çalıştığına ve hangi aşamalarda bize çok yardımcı olduğuna bakalım. Bu panel menümüzden FS2Crew Command Center. Buradan o da çalışmaya başladı zaten. Buradan ayarlardan kısa bir bahsedeyim. Benim kullanmış olduğum ayarlar bu şekilde değerli dostlar. Ben APU'yu kendim çalıştırmak istiyorum. Ancak bugün hadi APU'da yardımcı pilotumuz çalıştırsın. Normal şartlarda pilotların walk around dediğimiz prosedürü, işte uçağın etrafında kontrol yürüyüşü yaptığımız prosedürü de yapıyor ama ben bunu Engineer Walk Around'u seçip kapattım. Işıkları da yardımcı pilot kontrol eder dedim. Bu şekilde yardımcı pilot menümüzün ayarları çalışıyor. Size voice control zaten en kullanışlı, en keyifli olan kullanım biçimi. Ben voice control'den bahsedeceğim. Burada bir tuş atayarak push to talk menüsünü aktif ederek yardımcı pilotla konuşabiliyorsunuz. Bunun değiştirilmesi oldukça kolay. Buradan Change Input Assignment dediğiniz zaman Buradan örnek veriyorum. Start Scan, joystick'inizdeki ya da klavyenizdeki herhangi bir tuşu, boştaki mesela bu olabilir. Ben genelde bu tuşu seçiyorum. Joystick'imin, side stick'imin üzerindeki siyah düğmeyi. Save Changes diyorum. Push to Talk, yani bas konuş bu şekilde aktif olmuş oluyor. Şuradan headset'i seçelim. Kulaklığımdan ben yardımcı pilot duyabileyim. Ve başlayalım bakalım. Yardımcı pilota komut vermek için de düğmeye basmamız yeterli oluyor. Mikrofon çalışıyorsa sağlıklı bir şekilde bu düğmeye bastığınız zaman da zaten çalışmaya başlıyor. Hadi başlayalım dedikten sonra uçağın ilk hazırlanış prosedürlerini gerçekleştirmeye başlayacak yardımcı pilotumuz. O zaman hadi başlayalım. Let's start setting up.
Roger.
Gördüğünüz gibi let's start setting up komutunu aldı. Uçağa ilk elektriği verdi. Uçağa ilk elektriği verdikten sonra APU yangın testini yapıyor ve APU'yu da çalıştırıyor. Usulüne uygun olarak değerli dostlar. Bu APU çalıştırma olayını bu ayarlardan da deaktif edebilirsiniz. Yani bunu kapatabilirsiniz. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz APU çalıştırma zamanlamasını ayarlamak istiyorsanız. Ki ben de şu aralar öyle yapıyorum. Başlangıçta APU çalıştırmasını istemiyorum. Bir de tabi Cabin PA Sounds menüsü var. Bunu açtığınız zaman da FS2 Crew'un kendi kabin anonsları mevcut. Ancak Fenix'in kendi kabin anonsları ile çakıştığı için ve zamanlaması bana bazen canlı uçuşlarda uygun olmadığı için ben bunu kullanmıyorum ama oldukça güzel kabin anonsları da mevcut. Ben bunu kullanmıyorum. Dileyen arkadaş da bunu açıp kullanabilir. Şöyle kısaca ben uçuşu arka planda uçuşa hazırlayacağım ve bakalım yardımcı pilotu başka nasıl komut verebiliyoruz, başka nasıl kullanabiliyoruz. Evet, uçuş öncesi kısa bir briefing yapalım. Briefing'i başlatmak için briefing'e hazır mısın diyoruz. Are you ready for the departure briefing?
Go ahead.
Any questions?
No questions.
Bir soru olup olmadığını sorup kalkış briefingini bitiriyoruz. O da kendi ekranlarını ayarlıyor. Sonrasında Cockpit Preparation Checklist'imizi yapalım. Cockpit Preparation Checklist.
Gear pins and covers.
Removed.
Fuel quantity.
Set and checked.
Seat belts.
On.
ADIRS.
Nav.
Baro ref.
1020 set.
1020. Set. Cockpit preparation checklist completed.
Cockpit prep'i yaptık. Buradan eğer checklist'te saydığımız şeyleri ayarlamamış olsaydık bize bundan emin misin gibi bir soru yöneltecekti. Bunun da nasıl olduğunu birazdan size göstereceğim. Evet, GSX'e de entegre olduğu için pushback'i çağırmak için GSX yine FS2Crew uygulamasında kullanabiliyoruz. Ben şuradan pushback işlemlerini de başlatayım. Cockpit ground. We are ready for pushback. Ve o sırada da biz yardımcı pilotumuzla before start checklist'imizi yapalım. Before start checklist.
Parking brake.
Set.
Takeoff speeds and thrust.
Set and checked.
V1 1 5 0 VR 1 5 0 VDA 1 5 1 Windows.
Closed.
Beacon.
Aslında açık değil. Hadi deneyelim. Açık olmadığında bize ne tepki veriyor? On.
Are you sure about that? Before start checklist completed.
Evet. Yani are you sure about that? Yani bundan emin misin gibi bir soru yöneltiyor eksik bir şey olduğu zaman da. Motoru çalıştırırken de kendisiyle iletişime devam ediyoruz. Starting engine 2.
Okay.
2 numaralı motoru başlattık. 1 numaralı motoru çalıştırırken de Starting engine 1.
Okay.
Hadi 1 numarayı da çalıştıralım.
There is a light and whistle for attracting attention. The cabin crew can assist you with life jackets for children.
Evet, motoru çalıştırdıktan sonra engine mode selector'ı normal moduna aldığımız zaman da yardımcı pilot kalkış için flapları açıyor. Ground spoilers'ı arm moduna getiriyor. After start checklist.
Anti-ice.
Off.
ECOM status.
Checked.
Pitch trim.
Set and checked.
Rudder trim.
Neutral.
After start checklist completed.
Voice Command Assistant'de buradan checklist'te hangi şeyleri söyleyeceğimizi de kolaylıkla görebiliyoruz değerli dostlar. Şimdi sırada Flight Controls Check varmış. Bize de bunu zaten gösteriyor. Flight Controls Check.
Ready? Full up. Full down. Neutral. Full left. Full right. Neutral.
Rudder.
Full right. Full left. Neutral.
Biz uçuş kontrollerimizi yaptıktan sonra o da kendi uçuş kontrollerini yapıyor.
Clear left side.
Clear right side.
Clear left side dedikten sonra da ışıkları taksi konumuna alıyor değerli dostlar. Brake check, yani fren kontrolü yaptıktan sonra da bunların tamamını yardımcı pilot yapmış olacak. ECAM Memo'da gördüğümüz kalkış için gerekli olan şeyleri tamamını bitirmiş olacak. Brake check.
Pressure 0.
Auto brake max modunu alıyor. Take off configuration testi de yapıyor. Ve kalkış için hazır hale getiriyor bizleri. Dediğim gibi kullanması oldukça keyifli bir uygulama. Taksi checklistimizi de yapalım. Taksi checklist.
Flight controls.
Checked.
Checked. Flap setting.
Config 1 plus F.
Config 1 plus F. Radar and predictive wind shear system.
On and auto.
Engine mode selector.
Normal.
ECAM memo.
Take off no blue.
Taxi checklist completed.
Taksi checklist'i de bu şekilde bitirmiş olduk. Evet, kalkış yapacağımız piste geldiğimiz zaman ise line-up checklistimizi yapabiliriz kendisiyle. Line-up checklist.
Takeoff runway.
Confirmed.
Checked. TCAS.
TARA.
Packs 1 and 2.
Şuradan ben kapalı konuma getireyim. Normalde kendisi de kapatıyor, bilginiz olsun. Off.
Lineup checklist completed.
Kalkışta da kendisine hazır mısın? Kalkış dediğim zaman da diğer prosedürleri yerine getirebiliyoruz. Yardımcı pilotumuzla beraber. Ready.
Ready?
Take off.
Check. Thrust set 100 knots.
Checked.
V1, rotate.
Positive climb.
Gear up.
Gear up.
Positive climb çağrısını yapıyor. İniş takımlarını kaldır dediğimiz zaman da kendisi iniş takımlarını kaldırıyor. Hatta ben normalde iniş takımlarını indirip kaldırabildiğim, flapları açıp kapatabildiğim Airbus setup'ım var ama hiç gerek kalmadı yani. Yardımcı pilotla uçmaya başladığımdan beri hepsini o yaptığı için çoğunlukla gerek bile kalmıyor artık.
Packs are on.
Autopilot 1 on. Flaps 0.
Speed checked. Flaps 0.
FS2Crew benim için uçuşlarımda inanılmaz farklılıklar yarattı. Ticari uçuş yapan arkadaşlar için profesyonellik hissiyatını artıracak muazzam bir uygulama diyebilirim. Siz uygulamayı nasıl buldunuz? Yorumlarda lütfen bunu belirtin. Yapmamı istediğiniz, merak ettiğiniz bir eklenti varsa bunu da yorumlarda yazarsanız onun da videosunu elimde de varsa mutlaka çekerim. Bu tarz içeriklerin ve çok daha fazlasının devamı için bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.